Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba, selamünaleyküm. Daha önce küçük bir iki tane video çekmiştik arkadaşlar Arora ile ilgili. Arora Max Pro ile ilgili. Şimdi arkadaşlar samimiyetimle söylüyorum. Yapmış olduğum yol deneyimle ilgili söylemek istiyorum. Çünkü ben bu videoyu çektim. Bir de dün serviste bazı önemli şeyler öğrendim. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar çok arkadaşa sorduğumuz zaman özellikle kurye arkadaşlar falan Çin malından uzak dur diyorlar. Çin malı 5 para etmez. Şöyle olmaz, böyle olmaz, uzun yola gidemezsiniz. Arkadaşlar Arora Max Pro alınır mı, alınmaz mı? Bu soruya sizlere şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Bu yol motorla uzun yola gidilmez. Bu motorla 300, 400, 500 kilometre gidemezsin diyen arkadaşlar oldu bana. Honda kullanıcıları. Sen bununla gidemezsin, şöyle yapamazsın dedi. Ben motorumu ilk 500 kilometrede rodajını yaptım. İkinci rodajında dün 2700'de gittim. Bu motorla arkadaşlar ben salı günü İzmir Çeşme'ye gittim arkadaşlar. Yani bulunduğum bölgeden böyle konumu açtığım zaman 600-620 kilometre. Bunun bir de geri dönüşü vardı. Toplam 1200-1250 kilometre yol. Bir de arkadaşlar nasıl gittim biliyor musunuz? Ben bu motorla 600 kilometre full 100-110'la gittim. Hararet bazen 100'ü gördü falan. Sorun yoktu arkadaşlar. Hiçbir sorun olmadı. Komple 600 kilometreyi sadece iki defa 10 dakika mola verdim. Bir defa da 20-25 dakika mola verdim. Onun dışında hep 70-80'le dedi. 100-110'un altına, 100'ün altına düşmedim. Tam 2 saat, 3 saat boyunca böyle aralıksız bastım. Hiçbir sorun olmadı. Aynı şekilde gelişte de çok aşırı rüzgarlar vardı. Dönüşte çok rüzgar vardı. 600 kilometre yine ben 70, 80. Ondan sonra belli bir yerden sonra rüzgar kesildikten sonra yine 100-110 arası full bastım geldim. Yani 1200 kilometre gittim geldim arkadaşlar, 100-110 arası. Herhangi bir sorun, kronik sorun falan hiçbir şey vermedi çok şükür. Frenler, mirenler her şey sapasağlam. Ben bu yönden çok mutluyum. Hiçbir sorun yaşamadım. Kazasız belasız ücretli otoyollardan gittim geldim.
Bu arkadaşlar dün zaten geldim 2700'de servise girdim arkadaşlar. Bu arada Arora Max Pro'nun suyu nereden ekleniyor diye birçok araştırmalarda yaptık, bulamadık. Devamlı YouTube'da falan çıkmıyor. Dün sordum arkadaşlar. Zaten arkadaşlar söylüyor, bazı arkadaşlar biliyor, sağ ayağın altında diyor ama normalde bu alttan gözükmesi lazım. Gözükmüyor arkadaşlar. Sağ bu kutuyu çıkarttığınız zaman arkadaşlar, bunu ben çıkarttıklarına inanmıyorum. Gerçekten bak çıkarttıklarına inanmıyorum ama şurada arkadaşlar, hemen şurada. Şu zaten ikinci demir şu altta var ya, tam hemen. He bak açmış. Bu oynuyor. Şurada arkadaşlar görürsünüz, bilmiyorum gözüküyor. Bak şurada bir kapak var. Şu an yanımda tornavida olmadığı için açmıyorum. Şurada bir küçük bir kapak var. Burayı açıyorsunuz arkadaşlar. Bak açmış. Geri zekalıyı da sıkmamış. Güzel de sıkmamış. Yani suyu buradan yapıyoruz arkadaşlar. Hemen tam şurada su. Bir de arkadaşlar Allah'tan servisteki arkadaş bizim memleketin toprağım çıktı. Şunu söyledi arkadaşlar bana. Suyu tam doldurmuyoruz. Suyla zaten senin işin yok dedi. Her servise geldiğine kadar o yetiyor ona. Ama doldurursan bakarsan dedi su tamamen doldurulmuyor. Az dolduruyor. Yani yarım dolduruyorsun. Onun dışında arkadaşlar başka iki şey yine sordum. Şurada dedim ki burada dedim bir şey var dedim. Bu ne dedim. Orada da yağ var dedi. Oradaki de dedi conta yağ mı ne dedi. Onu tam bilmiyorum arkadaşlar. Orada bir yağ var. Bir de arkadaşlar zaten 2024 model olanlarda bu şey yok. Sarı tüpler yok. Ben ona dedim ki bu amatörler falan çok sert. Nasıl olacak falan dedim. Hani bu tüpler falan var. Bu tüpler ne işe yarıyor dedim. Tüplerin dedim bir ara ben dedim havasını komple boşalttım. Sonra tekrar tam bastım, 5 bastım. Yanlış dedi. O şekilde dedi motoru bozarsın dedi. Parçalarsın dedi. Peki dedim ne olacak falan. Ama dedi benden duymuş olma dedi. Aramızda kalsın dedi. Ben söylediğini duymadım. Bunlar dedi normalde amatörlerin çok rahat olmasını istiyorsan dedi. Bunlar basınçları 4 olacak dedi arkadaşlar. Şimdi ben bunları daha önce bir ara şu an evet komple boşalttım. Bunlara 4 hava basıncı yapacağım.
Evet. Ama bu normalde dedi 4 normal 4.2 olması lazım dedi ama ben şimdi 4 yaptım arkadaşlar. Onlara bakacağım şimdi. Bu zaten normalde boş olduğu zaman evet. Bakın. Bastığın zaman zaten aşağı gitti arkadaşlar. Bakın aşağı gitti. Boş olduğu zaman aşağı gidiyor. Zaten o dolunca onu yukarı kaldıracak. Evet, şimdi 4 yaptık. Bakalım nasıl basıyor. 0.30 bar diyor. 0.2 miydi? Evet, 4 cc bas. Tamam. Dokunmatik tuşlar sadece parmak teması ile çalışır. Lütfen metal sıvı cismini kullanmayınız. Tamam. Yok oğlum, dur aşağı gel. Ha. 4. Bu mu basıyor? Evet. Şu anda bastı herhalde. Basıyor. Evet. Arkadaşlar şu anda bastı zaten. Doğru. Şimdi aynı şekilde bakın. Evet. Şu an bu da aşağı gitti. Bastı. Bu da tamam. 4. Evet. Görmüş olduğunuz gibi 4 bastık. Şimdi bundan sonra bakalım şeylerde nasıl gidecek. Sertlikte falan nasıl gidecek. Kapatalım tekrar ağızlarını. 4 olunca dedi. Bunu hiç kimseye söylemiyoruz dedi. Kimse bilmiyor dedi. Benden duyduğunda kimseye söyleme dedi. Ama ben yine Sizlerle paylaştım arkadaşlar. Bu zaten model sadece 2025 olanlarda var. 2024'lerde bu zaten yok arkadaşlar. Şimdi bu faydalı oldu mu olmadı mı, 4 işe yarayacak mı? Bunu göreceğiz. Nasıl göreceğiz? Tabii ki sürüp göreceğiz. Yorumlarda yazarsanız ben zaten sizlere yorumlarda söylerim faydalı oldu mu olmadı mı diye. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup videolarımızı sonuna kadar izlerseniz biz de sizler için bulduğumuz her faydalı şeyi sizlerle paylaşmak için geleceğiz arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.